Ha, öne geçti. Nasıl geçeceğiz şimdi? Yol bitti komutanım. Ne olacak şimdi burada?
Buradan geçemeyiz.
Gel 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 120 kilometre olamaz, köprü çöktü. Abi taşları koyalım o zaman. Taşları koyalım kenara. Dur ama o zaman mecburen taş koyacağız. Allah'ım yarabbim işe bak.
Vallahi geçemeyiz buradan.
Ha, geçemeyiz.
Dur bakayım.
Kesinlikle. Taş döşeme yapacağız. Abi geçebilir miyiz buradan şimdi? He? Koyalım oraya. Ne tarafa? Dur be. Nasıl şimdi? Cip böyle dursa. Acaba.
Gel buraya gel gel. Sen şuradan tut.
Nasıl geçeceksiniz buradan?
Abi.
Geçemeyiz.
Dur be.
Yavaş be.
Sen dur be.
Bir dakika bak tut şunu.
Hadi gel bakalım. Ama dur be abi, bu ya böyle yan düşerse düşeriz böyle. Dur acele etme, bir plan yapalım.
Böyle yan biraz yan gidersin ben.
Abi bir tekerlek burada düştüğü zaman nasıl geçeceğim ben? Mümkün değil geçeyim. Şimdi sen Ömer Usta bulur bu şeyi. Dur bakayım. Kütükleri getirsek. Ormandan kütük getirsek. Ne?
Bu derin derin bakalım.
Ya burası çok derin.
Aman yılan.
Bak.
Yılanı vurmuşlar.
Yemin et.
Yılan vurmuş.
<laughs> Nerede be?
Evet orada.
Büyük mü?
Abi
Orada.
He?
ölü be.
Ama yılana bak. Ama nereye geldik?
Var ya var ya. Ölü yılan. Ha, bir de düşsek buraya yılanlar yiyecek bizi. Gördün mü? Yılan.
Ha. Dur bakayım şuraya.
Buradan geçmez buradan.
Dereye bak, dereye, şu güzelliğe bak.
Geçmez bu araba buradan ben. Mümkün değil.
Geçmez, geçmez.
Nereden? Bak.
Buradan geçerim ben.
Nasıl?
Dur, dur şöyle döneyim. Yok be buradan. Bir dakika be. Hey, yanda köprü varmış ve buradan geçelim o zaman.
Aa ulan ne uğraştırıyorsun bizi buradan be?
Ay be sen de.
Ne uğraştırıyorsun buradan? Bu köprü var diyorsun bana be.
Yavaş be, başı be tam. Yavaş.
Ulan bu kadar olmaz be.
Ya ne var?